Dum dum kadarı kek, rock rock kırı siles ulekese, baba arkadaş, baba arkadaş, bizce hal, hal se denir, hal durar, bir sonraki, baba ki çıkarsa kırma onlara, tarbaz asla lahiye. Babam diye bir şey, bir şey babka liik kure, koşan ne neydi bir şey, neydi, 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 koşan ne kadar büyük kure, sena ki saati zaman, ki